Şöyle demiştiniz bir röportajınızda, sanıyorlar ki bir şahıs var, ben ısrarla o kişinin Mehdi olmasını istiyorum. O Mehdi olacak ve konu bitecek sanıyorlar. Öyle değil, bütün dünyanın kurtuluşuna vesile olan kişi Mehdi'dir. Asıl amaç Allah'ın rızası, rahmeti ve cennetidir. İnsanlar cehenneme gitmesin, hayrı görsünler diye çalışmak farzdır. İttihat-ı İslam'ı istemek en büyük farzdır.
Tabii kardeşim, bir de zannediyorlar ki şimdi birisi Mehdi olarak çıkarsa ben de diyeceğim ki ya ben kendimi ümit ediyordum, şimdi bu insan çıktı Mehdi dedi. Müslümanlar Mehdi'ler. Şimdi bu olmadı. Yanlışlık yaptılar, bunu düzeltsinler diyeceğim zannediyorlar. Söz bir, Allah bir. Allah adına yemin ediyorum. Aksini yaparsam Allah'ın melekleri, bütün insanın laneti üzerime olsun. Bütün Müslümanlar ittifakla, Şii, Sünni, bütün Müslümanlar. Bu kişiye biz bağlandık. Mehdi gibi görüyoruz bu kişiyi desinler. İslam aleminin lideri olarak görüyoruz desinler. Söz bir, Allah bir. Önce ayağından öpeceğim, sonra elinden öpeceğim, kapıcısı olacağım, emrindeyim. Benim öyle bir iddiam falan yok. Ama İttihat İslam istiyorum. Kim olursa olsun Mehdi. Ayağını öper, peşinden giderim. Benim bir hırsım yok, öyle bir şeyim yok, iddiam yok. Bıraksınlar bu münasebetsizde yani öyle bir. E, tarif edince e, benzerlikler buluyor. E, ne yapayım, anlatmayayım mı yani?
İnşallah hocam.
Benziyor mesela. Yeni gene üç beş hadis daha getirdim. Benzerlikler var. Benzerlik Mehdilik iddiası için yeterli değildir. Mehdilik bir başarıdır. Allah karşımıza o insanı getirir zaten. Ve aksini kimse inkar edemeyecek halde Mehdi'yi Allah karşımıza çıkaracaktır. Tartışmaya açık olmayacaktır Mehdi. Olduğumda da tamamdır.
İnşallah.
Kim olursa olsun. Nereden olursa olsun. Ayağını öperim, peşinden giderim. Söz bir, Allah bir, Allah adına yemin ediyorum. Tabi olurum. Yeter ki İttihat İslam olsun. Türk İslam Birliği olsun.
İnşallah.
Tabii ya, ne fark eder ya?
İnşallah.
İnşallah.